Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda birlikte okul ajandası yapıyoruz. Bu videoyu daha önceden paylaşmayı planlamıştım ama bugüne kadar kaldı. Neyse olsun. Şimdi yine hep birlikte okul ajandamızı yapıp dönemimize yeniden başlıyoruz gibi düşünelim. 2023-2024 okul ajandamızın kapak sayfasını yapıyorum. Bu şekilde yazısını yazıyorum. Farklı font kullanmak istedim. Dilediğiniz renklerle, dilediğiniz fontlarda yazabilirsiniz siz tabii ki. Bu sayfamızı böyle yapacağız. Ardından diğer sayfalarımızın içeriklerini yine birlikte konuşuyor olacağız zaten. Geçen sene de bir okul ajandası yapmıştık birlikte. Bu yıla da birlikte başlamak gerçekten çok hoşuma gitti benim. Onun da linkini yukarıya bırakıyor olurum. Hem ondan da fikirler alabilirsiniz. Sonuçta yıllar farklı, yani buna bağlı olarak aylarımız farklı olacak. Ama okul ajandasının içeriği hakkında fikir alabilirsiniz. Aynı şeyleri uygulayabilirsiniz. Hem o videoda hem bu videoda olanları bir araya da getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Benim böyle sticker amaçlı kullandığım kağıtlarım vardı. Bunların arkasına pirit sürüp bu sayfaya yapıştırıyorum ki biraz daha böyle hareketli bir görüntü katmak adına. En sonunda da biraz renklerle süsleyeceğiz ama onu sonra yapmayı planladım. Şimdilik bu şekilde bırakıp diğer sayfamıza geçiyoruz. Artık diğer sayfamıza geçebiliriz. Bu sayfamızda takvim sayfası olacak. Önce burada çizdiğim bölgeleri bir siliyorum, herhangi bir iz kalmaması adına. Geçeceğimiz sayfa yani bu ajandanın en uğraştırıcı sayfası diye düşünüyorum. O yüzden bu kısımda çıktı alıp da yapıştırabilirsiniz diye düşündüm. Bu şekilde 2023 yılında kullandığım yıllık takvimimiz vardı. Bunu Bullet Journal yaparken birlikte hazırlamıştık. Şimdi orada Eylül ayından itibaren tüm okul aylarını kapsayacak şekilde yazacağız birlikte. Jel bir kalemim var, 0,5 uçlu. Herhangi bir kalem kullanabilirsiniz. Ben böyle ince uçlu bir kalem kullanmak istedim. Ayları böyle tek tek yazmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu kısım bence biraz vakit alıcı ve biraz boş geldi bana. O yüzden ya çıktı alabilirsiniz veya elinizde bir takvim varsa oradan kesip de yapıştırabilirsiniz. Yazılmıyor mu? Yazılıyor tabii ki. Şimdi birlikte yazıyoruz sizlerle birlikte. Sıkılmayın diye de bu kısmı biraz atlayacağım şimdi. Bu kısımda aylarda genel olarak önemli bir şey varsa onu yazacağımız bir kısım olacak. Örneğin çizersiniz, pazartesiden diğer haftanın pazartesine kadar mesela sınav haftası diye yazabilirsiniz. Veya o ay önemli bir etkinlik olacaktır, okul gezisi olacaktır. Onları işaretlersiniz yine. Bu böyle genel olarak aylara bakacağınız bir sayfa olacak. Demek istediğim o. Sayfamızı süslemek için bu şekilde kağıt bantlar kullanacağım. Kağıt bantları yapıştıracağım. Biraz da renkli kalemlerle süsleyeceğim. Bu takvim sayfamızı da o şekilde ayarlamış olacağız.
Bu sayfaya geçtiğimizde ise ders programımızı yazacağımız bir bölüm oluşturuyorum şimdi. Bunu ben bir lise öğrencisi için yaptığımı düşünebilirsiniz. 7 dersten oluşan haftanın 5 günü için bir program yapıyorum. Bunu tabii ki üniversiteye gidenlerin daha az ders olacağı için kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Veya yine daha farklı dersleriniz varsa, okul sonrası dershaneniz, etütleriniz oluyorsa ona göre de ders sayısını arttırabilirsiniz. Bu şekilde bir liste yapıyorum. Geçen sene biraz daha farklı bir ders programı yapmıştım.
O biraz daha karıştırıcı gelmişti bazılarınız için. Kafa karıştırıcı gelmişti. Bu seneki biraz daha anlaşılır diye düşünüyorum. Yine geçen senekine de bakabilirsiniz. O da çünkü özgün bir tasarımdı. O hoşunuza giderse onu kullanırsınız. Bu sayfamızda da almamız gereken kaynak kitapları yazacağımız bir bölüm oluşturuyorum. Derste kullanılacak hocaların istediği kaynak kitaplar olabilir veya sizin almak istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz kitaplar olabilir. Bunları yazabileceğiniz bir bölüm olacak. Alt kısmına da almanız gereken defterler olabilir, kırtasiye gereçleri olabilir. Onları not edebileceğiniz bir sayfa, yani bir bölüm oluşturacağız. Onun için de minik bir tablo yapacağız. Bu sayfamız da bu şekilde olacak.
Bir diğer sayfamıza geçtiğimizde de okulun vazgeçilmezi maalesef ödevler ve projeler yer alıyor olacak. Bu sayfada öğretmenlerin verdiği ödevler, yapmanız gereken projeler, performans ödevleri yer alabilecek. Bunlar fazla sayıda olacağını düşündüğüm için tüm sayfayı kaplamasının iyi olacağını düşündüm. Tüm sayfaya büyük bir tablo yapıyoruz. Buraya ödevlerinizin adını, ödevlerinizin konusunu, teslim tarihini yazabileceksiniz. Böylece takip etmeniz de daha kolay olur diye düşünüyorum. Yan sayfada da sınav tarihlerini yazacağımız bir bölüm oluşturuyorum. Bunu oldukça büyük tuttum çünkü ders sayınız çok fazla olabilir. Az olanlar da yine kendilerine göre ayarlayabilirler. Ders sayısı fazla olanlar için yapıyorum ben şu anda. Tüm dersler işte şu ders, şu gün, şu saatte diye yazabileceğiniz şekilde ayarlamaya çalıştım. Bu sayfamız da bu şekilde. Sınav tarihlerini yazdık. Şimdi de sınavlarımızın sonuçlarında. Sınav sonuçları için bu sayfayı kullanıyorum. Birinci sınav notu, ikinci, üçüncü sınav notu ve proje performans ödevleri şeklinde bölümler ayırıyorum. 3 sınavınız yoksa tabii ki 2 sınav notu şeklinde ayarlayıp performans ödeviniz birden fazlaysa ona göre sütunlarınızı ayarlayabilirsiniz. Böylece sizin için daha kullanışlı olacaktır. Sayfamızın alt kısmına da okuduğumuz kitapları yazabileceğimiz bir bölüm olacak.
Bunu da yine eğer çok kitap okuyan biriyseniz ve mesela okuduğunuz kitapların konusunu ve ona kaç puan verdiğiniz vesaire yazmayı seviyorsanız da yan sayfaya geçebilir, daha büyük bir alan oluşturabilirsiniz. Ben sadece adını yazmak isteyenler olursa diye alt kısma bir bölüm oluşturuyorum bunun için. Yine diğer ilk başlarda dediğim gibi diğer yılın, önceki yılın okul ajandasına bakarak da farklı fikirler edinebilirsiniz. Bu şekilde hazırladım bu yıl ben bunu. Şimdi de elimde diğer böyle kağıt stickerlar vardı. Bunları piritle sayfanın bazı bölgelerine yapıştıracağım. Daha böyle eğlenceli olmasını istediğim için yapıyorum. Sizin elinizde normal stickerlar varsa onları kullanabilirsiniz. Veya benim gibi böyle istediğiniz görselleri çıkartıp kitaplardan keserek de kullanabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde şu an süsleme aşamasındayız.
Başlangıçta demiştim biraz bu sayfayı hareketlendirmek istediğimi. Böyle renkli puantiyeler yapıyorum. Bence çok tatlı oluyor. Size de tavsiye ederim. Bu videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve okul hayatınıza az da olsa bir katkım olabilmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu tarz daha fazla video için kanalıma beklerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.